El Fusha vel Amiye ikinci metin. Fusha fasih Arapça, el Amiye de avamca, amice. Fi hadel asri bu çağda yekthurul hilafu beynel kuttabi havle kadiyetil fusha vel amiye. Fasih Arapça ile amice meselesi hakkında, havle hakkında diyoruz burada. Havle hakkında. Kadiyeye de mesele, problem, sorun diyoruz. Mesele, problem, sorun. Yazarlar arasında, kuttabın tekili katibun, çoğulu kuttabun, yazarlar arasında görüş ayrılığı çoğalmaktadır, artmaktadır. Bu çağda. Bu asırda fusha ve amiye problemi konusunda yazarlar arasındaki anlaşmazlık, görüş ayrılığı artmaktadır. Yekthuru, kethura, yekthuru. Fehunake ensarun lil fusha ve ensarun lil amiye. Hunake vardır demek, ensar destekleyen anlamında. E, tekili nasir, nasirun, ensarun, destekçileri yani. Burada yardımcılar anlamında değil, destekçileri vardır. Fasih Arapçanın destekle, destekleyenleri var. Fasih Arapçayı destekleyenler vardır. Destekleyen bir takım insanlar vardır ve Amice'yi destekleyenler vardır. Ve nahnu na'ni bil lugatil arabiyyetil fusha lugatel Kur'ani vel edebi vel ulumi. Burada na'ni kelimesi var, fiili var. Na'ni, ana, yani, na'ni kastediyoruz demek. Naksidu yani. Fasih Arapça ile biz kastediyoruz. Neyi kastediyoruz? Kur'an'ın, edebiyatın ve bilimin dilini kastediyoruz. Ulum, ilmin çoğulu ulum, bilimler. Ve hiyelleti tüsta'melu fil kitabeti ve fis suhufi vel hutabi vel ehadisi vel izaiyeti ve ba'di temsiliyat. Bu e, fasih Arapça yazmada ve hiyedeki hiye fasih Arapçayı gösteriyor. Yazmada, suhuf gazetelerde, hutap, hutbenin çoğulu hutap, e, sahifenin çoğulu suhuf, hutbenin çoğulu hutap, ehadisil izaiye. Hadisin çoğulu ehadis, izaiye de radyo, radyo konuşmaları ve bazı tiyatro oyunları, temsiliyat da tiyatro oyunları.
Da ne yapılır? Kullanılır. Fasih Arapça demek ki yazı yazmada, sahifetün çoğulu suhuf gazetelerde, konuşmalarda, hitaplarda, radyo konuşmalarında ve bazı tiyatro oyunlarında kullanılmaktadır ve vesaire. İlah vesaire demek ve benzeri. Ve lügatül arabiyetü vahidetün fi kulli vat, fi kullil vatanil arabi. Arapça tüm Arap dünyasında birdir, tektir. Buradaki vatana dünya diyelim. Arap vatanı değil de Arap dünyası diyelim. Ve fil ceziretil arabiye, Arap adasında. Burada da ada diyor ama yarım adayı kastediyor. Çünkü ada değil. Arap adası diyor ama biz ona Arap yarım adası diyoruz Türkiye'de. Ve fi Sudan, Sudan'da, fi Mısır, fil Irak, fil Mağrib, Mağrib Fas demek. Yani güneşin battığı yer anlamında. Orası da tam Afrika'nın batısında olduğu için güneş oradan batıyor Afrika'ya göre. Onun için oraya Mağrib demişler. Biz Fas diyoruz. Fel fusha tecme'ul arabe mehme ihtelefet evtanuhum. Fasih Arapça, Arap e, vatanlarını farklı olsa da, vatanları, ülkeleri ne kadar farklı olursa olsun, Arapları bir araya getiriyor, topluyor. Ceme'a yecme'u tecme'u. Üçüncü baptan bir fiil bu. Mehma şart edatı, ihtelefe farklı oldu demek. Evtan şuradaki vatanın çoğulu. Emmel amiyetu fehiyel lugatü lleti yetekellemuhen nâsu adeten fi hayatihimul yevmiyye. Amice'ye gelince o genellikle, buradaki adetin genellikle demek, genellikle insanların günlük hayatında konuştukları dildir. Elleti ne oldu? Dıkları oldu yani. Dıkları. Konuştukları. Ha zamiri burada elletiye döner. Ee, elleti burada sıla cümlesiyle beraber elluganın sıfatı oluyor. Emma'nın cevabına ne geliyor daima? F geliyordu. Bak burada o F işte. Ve hiye tettefiku me'al fusha fi kethirin min müfredatiha ve esvatiha. O fusha ile, yani fasih Arapça ile, o derken e, avamca, ammice, fusha ile birçok kelimelerinde ve seslerinde birleşir. Aynı olur yani. Tettefiku burada birleşir. Aynı olur. Aynıdır. Fusha ile.
Müfredat kelimeler, esvat da savtın çoğulu sesler, harfler yani. Velakinneha tehtelifu anha fil ba'dil müfredati vel esfati. Fakat o ha burada amiye gösteriyor. Ondan yani burada ha da anha'daki ha da fusha'yı gösteriyor. Fasih Arapçadan bazı kelimelerde ve seslerde ayrılır. Tehtelifu an ile tettefiku me'a birbirinin zıttı. Tettefiku me'a aynı olmak, bir şeyle bir şeyin aynı olması, bir olması. Tehtelifu an bir şeyin bir şeyden ayrılması. İhtelefe yahtelifu ihtilafen. Bazı kelimeler ve seslerde ondan ayrılır. Demek ki avamca, ammice denilen Arapça fusha ile çoğu kelimelerde ve seslerde aynıymış. Ama bazı kelimelerde ve seslerde ayrılıyormuş ondan. İhtelefeden sonra an harfi cerrin geldiğini burada görüyoruz. Kema ennel ammiyete la tusta'melu la testa'milu harekatil i'rabi ey enneha teda'u sukune ala evahiril kelimati. Kema ne yapar? Benzer bir bir özelliği önceye ekler. Önce söylenenin benzerini ekler. Yine ona yine diyebiliriz yani kemaya. Dığı gibi de diyebiliriz, yine de diyebiliriz. Avamca yine kullanmaz, i'rab harekelerini kullanmaz. Ey enneha teda'u sukun, yani ey harfi tefsirdir Arapçada, yani demek. Yorum harfi, açıklama harfi. Yani o kelimelerin sonlarına sükun koyar. Harekenin zıttı sükunu koyar. Yani kelime sonlarında ava ammice'de kelime sonlarında sükun olur. Hareke olmaz yani. Vaza'a yeza'u teza'u bu fiil burada. Evahir de ahirin çoğuludur. Vel amiyetü leyset vahideten. Avamca bir tane değil, tek değil. Fusha ise bir taneydi. Şurada vel, vel lugatul arabiyetu vahidetun demişti. Burada vel amiyetü leyset vahideten. Avamca bir değil. Bel bilakis. Buradaki bel bilakis demek işte. Hatta demek değil. O tehtelifu min beledin arabiyin ila beledin arabiyin. Bir Arap ülkesinden öteki Arap ülkesine göre değişiklik gösterir. Tahtelifu değişiklik gösterir. Bir Arap ülkesinden ötekine değişiklik gösterir. Gayra enneha teşteriku fi kethirin minel müfredati vel esvati. Ancak gayra enne ancak demek. Ancak o çok birçok kelimede ve seste onunla aynı olur yine. Teşteriku ile tettefiku burada benziyor birbirine mana olarak.
Teşteriku yani katılır, e, e, iştirak eder, ortak olur, aynı olur yani. Çok seslerde, kelime ve seslerde neyle aynı olur peki? E, ortak olur yani, bir tek avamca olur. Amice seste, birçok seste ve kelimede ortak bir amice olur diyor yani bir, bir Arap ülkesinden diğerine oranla. Mesela kelimetül e, littahiyyeti fil fusha. Fusha'da yani fasih Arapçada mesela bir kelime var. Selam için. Tahiyye selam demek. Tahiyye selam. Selam için bir kelime vardır. Ehlen ve sehlen. Bu selam için. Tahiyye, hayya, yuhayyi tahiyyeten. Yugabiluha fil amiye. Avamca'da ona karşılık gelir. Onun karşısına gelir, karşılık gelir. Şam'da ehliyin derlermiş. Suudiye'de ya ya hela ve sehla derlermiş. Mısır'da ehlen ve sehlen derlermiş. Ehlen ve sehlene karşılık olarak yani. Ve fi suali ve sualü tali maza turidu yugabiluhu fil amiye. Ee, şu soru var ya, yani gel, gelen soru. Takip eden soru. Tali takip eden. Maza turidu sorusu var ya, bu soru ne istiyorsun sorusu. Ona karşılık gelir avamcada. Yugabiluh karşılık gelir, karşısına gelir. Karşılık olarak gelir ona avamcada. Mısır'da aiz i derlermiş. Aiz i. İ demek ne demek? Aiz de az eden ismi fail. Ne istiyorsun anlamında. Yani burada ente aiz i demek. E, kadın olursa ente aize i olur yine. Suudi'de iş tebği deniyormuş. İş de eyyü şey demek. Tebği de bega yebği tebği yani. Aynı e, fas, fasih Arapçada olan bir kelime bunların ikisi de. Bunun ikisi de fasih Arapçada var. İ eyyudan geliyor. Aiz de azeden geliyor. Ondan sonra Şam'da şu biddek diyorlarmış. Şu da eyyü şeyden bozulma. Biddek de bivuddektir. Yani bivuddikedir. Vud, vudden geliyor burada. Vav düşmüş. Bivuddike demek. Şu biddek ne istiyorsun anlamında. Ve misalun ahara kelimetü nahnu. Başka bir örnek nahnu kelimesi. Tuntaku ne yapılır? Söylenir, nutk edilir. Söylenir tuntaku. Nataka yentiku, nutk. Sudan'da nihna denirmiş yani nahnuye. Mısır'da ihna denirmiş biz anlamında. Suudiye'de de hinna denirmiş biz anlamında.
Peki. Velidâlike bu yüzden yera el ba'zu ennel davete ilel amiyeti fil kitabeti hiye harbun alel lugatil arabiyeti. Bu yüzden, ne yüzden yani yukarıdaki farklılık yüzünden bazıları şöyle düşünüyor. Yera, ra'a, yera, ra'yen bu düşünmek demek. Avamcaya çağrının yazıda, yazı yazmada yani yazı dilinde, yazı dilinde amiceye davet etmenin, çağırmanın Arapçaya karşı bir savaş olduğunu düşünüyor bazıları. Yera burada düşünüyor demek yani. Ra'a, yera, ra'yen. Bazı insanlar ammiceye davet etmenin yani avam diline çağrı yapmanın yazı dilinde ama yazı yazarken Arapça diline bir savaş, diline karşı, buradaki ala karşı demek, bir savaş olduğunu düşünüyorlar. Harbun ala, bir şeye karşı savaş. Davet ila, harfi cerli bir kullanım var burada, dea ila. Ve hatarun alel vahdeti leti nes'a ileyha. Bu da vav da nedir? Harbine bağlıyor. Bir de olması için çalıştığımız nes'a ileyha, se'a ila harfi cerli bir kullanım. Bir şey için çalışmak, se'a ila sa'yen. Diyor ki ha, ha burada vahdete döner. Yani e, meydana gelmesi için, gerçekleşmesi için çalıştığımız birliğe karşı bir tehlikedir. Hatar tehlike demek. Hatar tehlike, ala e karşı tehlike. Vihdet birlik. Emmel fusha fehiyelleti tecme'ul arabe fi kulli mekanin ve zemanin. Fusha'ya gelince, fusha ise emmanın f'si burada. Fusha ise Arapları her yerde ve her zamanda bir araya getirir, birleştirir. Tecme'u birleştirir. Fasih Arapça yani. Lekad kânetil arabiyyetul fusha fil mâzi lügatel hazarati. Fasih Arapça geçmişte İslam uygarlığının diliydi. İslam medeniyetinin. Evet. Mazi geçmişte el hazarat medeniyet demek. Hazarat. Uygarlık, medeniyet, civilization yani. Ve setekunu fil müstakbeli inşaallahu lügatel fikril insaniyil hadis. Ve yakın gelecekte, gelecekte inşallah modern insanlık düşüncesinin dili olacak. Lügatel fikril insaniyil hadis. Hadise burada modern diyoruz, çağdaş. Modern insani, insanlık diyelim buna. İnsanlık düşüncesinin dili olacak diyor. Şa'e diledi demek. Şa'e yeşa'u. İstedi, diledi. Yani istemek çok var Arapçada. Erade istedi, talebe istedi, şa'e istedi, bega istedi. Bunlar istedi. Bir de ragibe fi var, o da istedi demek.
Evet. Velen temute lugatun nezele bihel Kur'an-ı Kerim. Kendisiyle Kur'an'ın indiği bir dil ölmeyecektir. Asla ölmeyecektir. Len temute ölmeyecektir. Asla ölmeyecek de diyebiliriz. Bir dil nasıl bir dil? Kendisiyle, bihadaki haya kendisiyle Kur'an'ın indiği dil. Alıştırmaları yapalım. Nesta'milul arabiyetel fusha fi ehadithinel yevmiye. Günlük dilimize kullanırız. Hayır. Esvak vel mahallat ve ticariye. Ticari so, e, çarşı ve dükkanlarda hayır. El kitabe vel hitabil ehadisil izaiye. Evet. El kitabe yazı dilinde vel hutab hutbelerde, konuşmalarda vel hadis izaiye ve radyo konuşmalarında doğru cevap C'dir. El lugatul arabiyetül fusha fasih Arapça vahidetun fil biladil arabi doğru. Arap ülkelerinde bir tek bir tanedir. Leyset vahideten yanlış. E, tehtilifu min beledin li ahar hayır. Muhtelif değil yani değişmiyor. El amiyetü teşterikü ma'al fusha fi harekatil i'rab hayır. Fil müfredat vel esvat hayır. Fi kethirin minel müfredat vel esvat doğru. Yani avamca fasih dil ile fasih Arapça ile birçok kelime ve seslerde ne yapıyor? Ortaktır. Ortak oluyor. Aynı oluyor. Teşteriku me'a. Teşteriku fi ile kullanıyor burada. Ehemmu farkın beynel amiyeti vel fusha huve. Amice ile fasih Arapça arasındaki en önemli fark el fil huvel ihtilafı fil esvat seslerdeki değişiklik değil. Ennehuma la tusta'melane nefsel müfredat. La ennehuma la testa'milane nefsel müfredat. Her ikisinin aynı kelimeleri kullanmaması. Ennel amiyete la testa'mil harekat-ı i'rab C şıkkı. Avamca ne yapıyor? İrab hareketlerini yani kelimelerin sonuna gelen hareketleri kullanmıyor. Onun yerine sükun kullanıyor. İstimalu el amiyeti fil kitabeti yazı dilinde avamcanın, ammicenin kullanılması hatarun alel lugatil arabiye Arapçaya karşı bir tehlikedir. Hayır. Ha doğru doğru pardon. Yahfezul lugatil arabiye. Bu doğru. A şıkkı doğru. Bu yanlış. Arapçayı korur. Hayır. Yecme'ul arabe fi kulli mekan. Arapları her yerde bir araya getirmez. Hayır yanlış. O zaman doğru cevap A'dır arkadaşlar. Burada diyor ki birinci ve ikinci paragraftan bu kelimelerin müfre, müradiflerini, eş anlamlarını bul diyor. Müşkilenin pro- problem demek, kadiyedir eş anlamlısı. Naksidu kastediyoruz, na'ni kastediyoruz. El ceraid gazeteler, es-suhuf gazeteler. Cemi' hepsi, küllü hepsi. Bilad ülke, evtan ülkeler. Evet ülkeler ikisi de.
Tettefiku me'a zıt anlamını bulacağız. Tehtelifu. Birleşiyor, ayrılıyor. Eva, evail başları, evahir sonları. Hareke, sükun. Gelecek, geçmiş. Teişu yaşıyor, temutu ölüyor. Ee, burada da uygun kelimeleri boşluğu dolduracağız. Kethirul ehadis beynel beynel kuttabe havle gadiyetil fusa vel amiye. Kethurel hilaf olacak arkadaşlar. Yani görüş ayrılığı çoğaldı. Fasih Arapça ve Ammice problemi hakkında yazarlar arasında hilaf çoğaldı. Görüş ayrılığı. Arapça e, bir tanedir. Fi kulli el vatanil arabi. Bütün Arap devletlerinde. Fasih Arapça el fusha tecme'ul arabe mehma. İhtelefet evtanuhum. E, vatanları, ülkeleri değişse de. El lugatul amiye teşteriku fi kethirin min müfredatiha ve esvatiha. Avamca birçok kelimesinde ve seslerinde birdir, aynıdır. Kânetil arabiyetül fusha lugatel hazarati. Fasih Arapça İslam uygarlığının diliydi. Burada da örneğe bakalım. İhtelefel kuttab, el kuttab ihtelefu ne yapmış? Fiil cümlesini isim cümlesine dönüştürmüş. Başa, faili başa alınca o müpteda oluyor. Fiil de habere dönüşüyor. Biz de öyle yapacağız. Burada fiil bu. Bunun önündeki bunun ismi el-lugat. Bunun faili olmaz leysenin. Çünkü bu nakıs fiil. Ne yapacağız? İsmini başa alırsak, el-lugatü diye başa alırsak, el-amiyetu, avamca diller, leyset olacak. Aynı değişmiyor burada. Leyset vahidete. Haber leyset oldu yani. İn, insanları başa alırsak ennâsu yetehaddesûne cemi olacak. Çünkü müpteda cemi olunca haber de ona uyar. El-amiyeyi başa alırsak el-amiyetü vel fusa tettefigani. İki kişi olduğu için bunlar iki tane tesniye. O zaman bu da tesniye oluyor. Et-talibatu el-ecnebiyat. Testamilu ne olacak? Et-talibat nedir? Cemi müennestir. O zaman yestamil ne olacak? Yani hunne zamirine denk geliyor bu et-talibat. Onun için yestamilne. Hazani talibani başa alırsak nataka olacak. Nataka burada başta olduğu için tekil, burada haber olduğu için tesniye.
Bunları eşleştiriyoruz. El lugatul arabiyyetil fusha, lugatel lugatul Kur'an'ı vel edebi vel ulum. El lugatul arabiyye vahidetun fi fil vatani arabi. Yetehaddesu tullabul ecanib el lugatul arabiyyel fusha. Yabancı yabancı öğrenciler fasih Arapça konuşuyor. Tahtelifül amiyetü min beledin ila beledin ahar. Avamca bir ülkeden diğerine göre değişir. Yerfuzul ekterul küttab. Yazarların çoğu reddediyor, bak reddediyor yerfuzu. İstihdamel amiyeti fil kitabe. Yazı dilinde amiyeyi kullanmayı reddediyor. Fi hadel asri bu çağda yekthurul hadithu havlel kadiyetil fusha vel amiye olacak burası. Kadiyetil fusha vel amiye olacak burası. El fusha tecme'ul arabe mehme ihtelefet evtanuhum olacak. İhtelefet evtanuhum. Metinden bulabilirsiniz bunları. El amiyetü leyset vahideten innema hiye, bir dakika avamca, bir dakika şuradan metinden bulalım bunu. Buradan leyse bel hiye tehtelifu min beledin arabin ila beledin ahar. Buraya yazacaksınız şuraya. El amiye leyset vahideten şuraya yazacaksınız. Tamam. Ondan sonra eddavetu ila istimal amiyeti fil kitabeti harbun alel arabiyeti. Yani yazı dilinde avamca ammiceyi kullanmaya çağrı Arapçaya savaştır diyor. Len temute lugatun lezine bihel Kur'anu. Kur'an indiği indiği e, dil ölmeyecektir diyor.